Herkese yeni bir sabahtan günaydınlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün günlerden cumartesi. Umarım hafta sonunuz güzel geçiyordur veya hatta geçmiştir. Çünkü bir gün sonra izleyeceksiniz. Ee, biz bugün arkadaşlar uyandık, kahvaltımızı bile yaptık. Görüyorsunuz yani mutfağımda e, temizledim. Ee, bugün kaynım bendeydi. Yani en büyük kaynım Akif'in bir küçüğü. O bizdeydi. Ee, kahvaltı falan yaptık. Onlar şimdi Akif'le çıktılar. Akif berbere falan gidecek. Ben de Zeyd Mirza'yı uyutup hemen ev işine geçtim. Ee, aynen. Şöyle elle yıkanması gerekenleri e, elle yıkadım. Şurada airfryer'ın altında yıkadım mesela arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ee, o makineye de atılıyormuş ama fazla kirli değildi. Hani o yüzden şey yapmadım. Bunun içini de sildim. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey sormak istiyorum. Şuraya bakar mısınız? O kadar kötü duruyor ki üç tane makine yan yana. Ben nasıl yapabilirim? Ne yapabilirim? Buraya bir fikriniz var mı? Ee, şimdi şu arkadakiler gidecek. Yani bunu hatta şimdi çekeyim. Çok kalabalık ediyor. Bu kilere gidecek arkadaşlar. Burada Zeyd Mirza'nın bebekken yemek yaptığı makinesi. Onun dışında durun şunları çekelim. Şurada malzeme var. Bu e, pasta yapacağım. O yüzden burada yani. Yarına lazım olan şeyler. Onun dışında işte bu üç makine hala burada. Şimdi normalde Thermomix hep bu köşede. Burada da işte kahve makinem ama şunu hep böyle yan koyuyordum. Şimdi airfryer'a da geldi. Tontiş bir şey ve şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Çok kalabalık. Buralarda da pek yerim yok yani görüyorsunuz. Ee, şu tarafta mikrodalgam var. Yani başka aslında yer yok gerçekten de. Böyle bakın. Ee, şey düşündüm. Üçünden en az hangisini kullanıyorum diye düşündüm. En azından onu kaldırayım dedim. Ama üçünü de kullanıyorum. En az aslında Thermomix'i kullanıyorum. Yani o da değişiyor aslında. Mesela geçen çorba yaptım. Bugün mesela pasta yapacağım ondan hani. Bir de çok ağır ve büyük bir şey yani. Onu nereye koyabilirim? Dolaplarda yerim de yok. O yüzden o bence o köşede kalsın. Airfryer da daha yeni. Onu da her gün kullanıyoruz. Kahve makinesini de her gün kullanmasam bile her iki güne bir kullanıyorum. Ee, yani en kötü ihtimal şunu şöyle yan alıp şu araya koymak arkaya. Yani başka yapacak bir şeyim yok arkadaşlar.
Canlar, ben e, evi toparladım. E, her yer toplu, sadece evi komple süpürüp silmem lazım. Ama şu an süpürgeyi çalıştırıp ses yapmak istemiyorum. E, Zeyd Mirza uyuyor. Ve Zeyd Mirza uyanmadan da tabii ki de oğluşumun öğle yemeğini hazırlıyorum. Şöyle hemen küçük bir soğan. Dediğim gibi minik bir porsiyon çünkü sadece ona hazırlıyorum. Ee, ben bugün akşam yemeği hazırlamayacağım. Çünkü arkadaşlar kayınvalidemlere gideceğiz. Orada yeriz zaten. O yüzden oğluşumun öğle yemeği hazır olsun. Uyanınca mis gibi e, yer yemeğini. Şehriyeli patatesli yemek, çorba. Artık öyle bir şey yapacağım. Bunu Zeyd Mirza gerçekten çok seviyor. Salça da çıkartayım buzdolabından. Şöyle soğanımı kavuracağım. Hemen bunları tavaya alayım canlar. Şöyle. Şimdi birazdan da kalkar zaten. Ben bir salça çıkartayım dolaptan. Evet. Şöyle salçamız. Altını da açalım yavaştan, soğanlar kavrulsun. Bu arada ıspanakın sezonu bitmeden bolcana artık yapmak istiyorum. Ben zaten ıspanak yemeğini çok seviyorum. Hani benim sevmemi geçin, Zeyd Mirza bayıldı. Gerçekten bayıldı. O yüzden aşırı mutlu oldum çünkü çok sağlıklı bir şey. <laughs> O yüzden haftada bir kez ıspanak yapmaya çalışacağım. Umarım lafımda dururum arkadaşlar. Ama Zeyd Mirza kesinlikle yaparım zaten. Ee, böyle ya. Çocuklar yiyince anneler neden bu kadar mutlu oluyor? Sizler de böyle misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Böyle Zeyd Mirza yemek yiyince, doyunca ben doymuş gibi oluyorum. Hele ki bir de yediği şeyler böyle sağlıklı bir şeylerse o zaman <laughs> haliyle daha çok e, seviniyorum. Öyle yani. Şimdi hızlıca patatesleri soyalım. Bugün dediğim gibi sadece günlerden temizlik ve kayınvalidemlere gideceğiz. Bir de e, pasta yapacağım. Niye yapacağım? Yarın misafirim var çünkü arkadaşlar. E, yarına hazırlık yani misafir hazırlığı. Bu arada ben hep soyuca, soyacak ile kesiyorum. Öyle miydi adı kız? Şimdi az diye bıçağa geçtim. Normalde hep o soyma şeyiyle kesiyorum da. Hani böyle de kesebiliyor insan da öbür türlü ben daha hızlı yapıyorum. Neyse şimdi sizlerle sohbet edeceğim diye iyice uzatıyorum. Ama ara sıra iyi oluyor böyle konuşmak. Ah, öyle yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok? Çocuklarınız nasıl?
Öyle biraz yazın yorumlarda sohbet edelim. Gerçekten fırsat buldukça bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Hani iltifatlara genelde kalp bırakıyorum. Veya geri de yazdığım da oluyor aslında, yüzde yetmiş diyelim. E, zaman buldukça ya, Zeyt Mirza'dan zaman buldukça bir şeyler e, yani geri dönmeye çalışıyorum yorumlara. Ama böyle soru falan görünce gerçekten cevaplıyorum. Bu arada buradan da teşekkür edeyim tabii ki de. Hani özel bir nedeni yok. Sadece hani iyi ki varsınız, destekliyorsunuz, izliyorsunuz. O yüzden teşekkür etmek istedim. Şu patateslerimi de bir yıkayayım. Canlar. Allah. Hemen küp küp keseceğim. Oğlumun çorbası olana kadar hemen ben tuvaleti ve girişi silmek istiyorum. Ee, orası en azından bitsin. Sadece süpürmek kalsın. Temizlikte sizi yanıma alır mıyım bilmiyorum. Sanırım almam. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok hızlı yapıyorum ve e, hani kameraya çekince her şey daha da çok uzuyor. O yüzden şu an pek öyle bir zamanım yok. Zeyt zaten uyanınca <laughs> kesin peşimden ayrılmayacak yine. O yüzden biraz acele etmem lazım. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle kesiyorum ve bitiş. Şu şekilde çöpümüzü atalım. Soğanım da kavruluyor zaten. Şöyle alayım sizi. Arkadaşlar Zeyt Mirza <laughs> uyandı. Ve yine çantamı kurcalıyor. Anneciğim, ne yapıyorsun? Evet, uyandı. Onun yemeği de zaten, bunu da yine çantamdan çıkarmış. Onun yemeği de hazır. Birazdan e, yediririm. Şöyle şey, şehriyeli. Aha yine dolabı açtı. Ben de hemen arkadaşlar e, tuvalete girişi banyoyu sildim Zeyt uyanmadan ve şimdi e, yarın için pastamı hazırlayacağım. Annem yine ne aldın sen? Yine bir şey almış arkadaşlar. Şimdi bakın bu tarifi yapacağım. Tamam benim, dur. Evet, ne diyordum? Cheesecake brownie yapacağım arkadaşlar. Bu ama büyük borcamda yapılmış, yani böyle dört köşe. Ben normal e, yuvarlak kabımda yapacağım arkadaşlar. Yani bir sorun olmaz herhalde. İlk defa yapacağım çünkü bu tarifi. Şöyle e, Thermomix tarifi zaten. Şimdi hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar, brownie'nin en alt katı bu. Böyle cevizli.
Bir kısmını oraya ayırdık. Bu da şimdi e, cheesecake'in. Akif sen böyle tut, ben dökeyim.
Gülüm bu üstüne mi geliyor?
Onu üstüne böyle e, flek gibi yerleştireceğim.
Bunu ilk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Oo, heyecanlıyız.
Ama yarın yiyeceğiz. Tüm buzdolabında kalması lazım.
Hmm.
Bir de yarın zaten misafir de geliyor.
Şade. Üzücü, üzücü, üzücü.
Bak nasıl creamy. Hmm.
Wow. O neyin tadı var şu an?
Lecker.
O ne o?
Cheesecake.
Ha.
Brownie'li cheesecake. Yani şöyle ıslak brownie, cheesecake'li düşün, ikisini bir.
Bunu kendin mi uydurun, var mı böyle bir şey?
Yo, Thermomix'in tarifi. İkisinin şeyini düşün.
Ama var yani, bilen de var.
Yani.
Diyor ben hani böyle şimdi bazı insanlar böyle kendi kafasına göre bir şey uyduruyor.
Yo yo bu Thermomix tarifi aşkım.
Ha iyi.
Şöyle.
Hmm, Zeyd'in de biz sabah yarına nasıl dayanacağız oğlum? Biz yarına nasıl dayanacağız?
Dayanacaksınız. Değil mi Zeyt?
Misafirler bugün mü gelse?
<laughs> Ama buzdolabında zaten durması lazım aşkım.
Ya, sıkıntı yok ya.
Sen zeytin kremi sürdün mü?
Bu ne var bunda? He sordum.
Değil. Brownie. Bunu şöyle.
Güzelce ne? Şöyle aynen. Salla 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 salla. Salla yavrum salla.
Bir de açılıyormuş ama Allah korusun.
Yoran açılamaz. Nasıl açılıyor? Salla iyice şöyle yere vur. Yere vur.
Dur ama altında şey var bunun. Bu böyle bildiğin.
Kağıt üstünde mi duruyor?
Yok kağıt değil de.
Demir var mı altında?
Var tabii aşkım.
Tamam şöyle yapsana gülüm bak.
Dur bekle. Şunu bir sıyırayım.
Aa patlıyor.
Yapma sen vallahi.
Altı açıldı.
He?
Aha. Şakalı.
Akif yapma. Ödümü kopardın. Yapma bırak.
Yok yok bir şey olmaz sen.
Bırak aman aman. Ben yaparım.
Olur, olur bir.
Ben yaparım.
Neymiş? Hatalardan öğreniyorsun. Zeyt. Zeyt. Tamam ama bir şey de oturma. Vursana yere bir kere.
Dur dur.
Bura niye öyle çirkin ya? Üstüne bir şey geliyor mu?
Ya.
Aslında o zaman sıkıntı yok.
Üzülüyorum.
Benim işim oğlum. Görüyor musun nasıl düzeldi? Biraz düzeldi bak. Benim işim bu arkadaşlar.
Arkadaşlar brownie'li cheesecake'i şu an fırından çıkardım ve gerçekten harika gözüküyor arkadaşlar. Yani eminim tadı da güzeldir ama şu an e, soğuması lazım bayağı bir. Ondan sonra buzdolabına kaldıracağım çünkü e, yarın geliyor misafirlerim. Hani peynirli olduğu için de dışarıda bırakamam. O yüzden soğusun, buzdolabına kaldıracağım. Yarın da keseriz. Veya hatta bu gece keserim. Eve geldikten sonra bakarız duruma göre. Tadına bakmak için. Ama çok güzel duruyor. Bakın. Evet, kendimi de şöyle bir göstereyim. Ben hemen hızlıca duş aldım. Şu an saçlarımı kurutuyordum. Hemen aklıma siz geldiniz. Bir açayım dedim kamerayı. Şöyle üstten biraz kuruttum zaten. Biraz daha şöyle yapayım da e, şey yapacağım.
Saçımı bağlayacağım zaten. Şöyle nemli tarafı gitsin. Aslında ben şey yapayım en iyisi. Bu kadar e, bu yeter. Şu diğer taraklı ucu alayım ben en iyisi. O daha iyi olur. Şu. Bahsettim zaten arkadaşlar. Kayınvalidemlere gidiyoruz. O yüzden hemen şöyle hızlıca saçlarımı yapacağım. Allah. Darma duman ettim saçları. Bu arada e, babası da şu an Zeyt Mirza'yı giydiriyor içeride. Şu şekilde. Ay şimdi kazağımı giydim öyle kurutuyorum Allah'ım. Normalde hiç yapmam da. Şimdi video <laughs> açık diye mecburen. Böyle tarayacağım şimdi.
Bay bay yap.
Şunun kombinine bakın.
Bay bay. Bay bay yap hadi. Bay bay yap.
Zeyt.
Bay bay.
<laughs> Evet.
Bay bay desene. Bay bay desene.
Çıktık ve gidiyoruz. Bye bye.
Aferin oğluma.
<laughs>
Aferin oğluma.
Akif'ciğim bu senin bu arada. Bir iki, bir iki, bir iki yudum almış olabilirim.
İçtim benim oldu. İçti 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 benim oldu.
Ruj yaptım arkadaşlar. Bir de allık yaptım. Çok da ruh gibi olmayayım dedim. Anneciğim sen ne yapıyorsun acaba?
O ilk o çıkacak ya.
Meraklı Melahat'a bak.
Hadi oğlum.
Allah'ım şunun tipine kurban olayım ben ya.
Gel gel buraya gel.
Bu arada ceket aldım da keşke almasa mıydım? Giymem kesin. Zeyt de arabaya binecek, üstü kalın ya, o yüzden altı attım ceketi. Arabada zaten kapının orada. Anneciğim yavaş annem annem annem. Hemen babasının peşine gidiyor ya. Akif onlar oraya neler atmış oraya. Tüh. Hadi gel oğlum gidiyoruz.
Havada görüyorsunuz. Yağmurlu. Ben böyle basic giyindim. Rahat kombin. Her zamanki gibi severiz. Akif, senin kombinin de yakıyor bu arada.
Teşekkürler.
Hadi outfit check yapalım. Neyi nereden aldığını söyle.
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor musun kıyafetlerin nereden olduğunu?
Şu herhalde Zara pantol.
Evet.
Bunu da avradım hediye aldı ayakkabıları.
Evet, ben aldım canım.
Bunu da Handem'den aldım.
Zara'dan aldın aşkım. Ben senden daha iyi biliyorum.
Aa doğru.
<laughs>
Zara'dan aldım. Tişörtü Handem'den aldım. Onu söyledim ben sana.
Ha. Aha, okey.
Saati avradım hediye aldı. Apple'dan.
Evet, Apple Watch.
Ondan sonra telefonum var.
Geçen sene.
Apple Watch.
<laughs> Evet.
Ay, Apple. Aa.
Zeyt.
Deyip gel oğlum buraya buraya buraya. Koş koş gidiyoruz hadi gidiyoruz.
Gel.
Koş.
Biz gidiyoruz.
Bay bay oğlum. Hadi böyle yap böyle. Gel bacaklarım gel gel oğlum. Tut elimden gidelim hadi. Hadi elimden tut gidelim. Aferin oğluma. Hadi gidelim hoppa yap. Hoppala.
Hadi gelin. Ay bu ne kız? Yakın modusu almışım. Hadi gelin bebekler. Gelin babyler. Evet arkadaşlar, biz eve geldik kayınvalidemlerden. Ee, bayağı oturduk, yemek falan yedik. Yemeği zaten çektim. Birlikte e, muskalı yaptık. Yani öyle deniliyor Yozgat. Yani onlar öyle diyor Yozgatlılar. Böyle hamur, üçgen, e, içinde peynir ve soğan var arkadaşlar. Onu yaptık, yedik tereyağıyla birlikte. Bir de böyle etli brokolili yemek vardı, sebzeli. Ee, salata, bir de yoğurt çorbası. Her şey yine çok lezzetliydi. Bayağı şiştik arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Zeyt Mirza'ya orada zaten direkt e, pijamasını giydirmiştim. Altını temizlemiştim. Çünkü arabada uyuyakalacağından emindim. Şimdi uyudu. Yatağına koyduk. Ev sesini de orada çıkardım ve bakın lekeler, salça lekeleri. Güzelim kazak daha ilk defa giyindi. Ama bundan çıkacağına eminim arkadaşlar. Geçen gün denedim. Böyle sadece sıkıyorum. on dakika bekliyor. Sonra makineye atıyorum normal ve gerçekten işe yarıyor yani. Bayağı sevindim, mutlu oldum. Ee, pantolonda da vardı galiba. Ah bu Zeyt Mirza. Önlükle aslında yedirdim. Sonra tam önlüğü çıkardıktan sonra tekrar yemek istedi. Ben de takmadım, böyle oldu işte. Neyse. Allah'tan lekeler çıkar. Şimdi bu on dakika çeksin kendini. Ondan sonra makineyi çalıştıracağım.
Evet canlarım, em, aradan yine <laughs> bir iki saat geçti. Ee, şimdi ben videoyu kapatmaya yanınıza geldim. Kapanışı yapayım dedim. Ee, yarın da zaten biliyorsunuz ki misafirim gelecek. O yüzden evimin işini bugünden hallettim. Yarın sadece tekrardan üstten süpürürüm yani. Çünkü her gün zaten süpürüyorum. O yüzden bir süpürürüm. Onun dışında her yerin tozunu aldım, sildim. Bu konuda rahatım. Bir de e, girişi falan tekrar bir paspas yaparım yani, silerim. E, bu şekilde yarın zaten yeni bir vlog başlayacağım. Misafir hazırlığımı falan çekeceğim. Ee, öyle. O zaman videoyu artık burada kapatayım. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.